Merhaba arkadaşlar, Gökçen'in Mutfağına ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için A yüz birin donmuş ürünler dolabında satılan Balık Dünyası markalı et karides nasıl pişirilir, nasıl olur, daha önce hiç görmediyseniz, yemediyseniz sizler için yapıyorum. Buyurun hep beraber yapalım ve deneyelim. Sonucu çok güzel olduğu için tarifimi ben sizlerle paylaşıyorum. İnanın kötü olsaydı tarifi paylaşmayacaktım. Çünkü ben de ilk kez yapıyorum. Donmuş olan karideslerimizi delikli bir leğenimin içine aldım. Şimdi onları sudan geçireceğim. Burada yapmamız gereken birinci kural karidesleri önceden eritmemek. Yıkama esnasında yumuşuyorlar. Karideslerimi bir kenarda süzülmesi için bırakıyorum şimdi. Tavamın içine iki yemek kaşığı tereyağım vardı. Onları aldım. Yağlarım erimeye başladı. Bu sırada ben de iki diş sarımsağım var. Onları rendeleyeceğim. Karides yemeğini ilk defa yaptım arkadaşlar. Daha önce hiç yememiştim. Bugün denemek istedim ve benim gibi ilk kez de yapanlara, tadını merak edenlere tarifini paylaşmak istedim. Eğer kötü olsaydı, tadını sevmemiş olsaydım sizlerle paylaşmayacaktım. Kendime öyle söylemiştim. Ama gerçekten lezzeti çok güzel bir yemek olduğu için tarifini de sizlerle paylaşıyorum. Eğer sizler de hiç daha önce karides yemediyseniz bu tarifimle yapıp deneyin. Yalnız pişerken biraz kötü kokuyor. Bunu da söyleyeyim, sakın bayat zannetmeyin. İlk piştiği anda, yani şu aşamada yıkadıktan sonra bu tavaya attığım esnada mutfağınızda biraz kötü koku oluşabiliyor. Sakın korkmayın, bayat zannetmeyin. Ama piştikten sonra inan lezzeti o kadar güzel oldu ki. Eğer lezzetli olmasaydı sizlerle bu tarifi paylaşmayacaktım arkadaşlar. Bana güvenebilirsiniz. Sizlerle paylaştığım her tarifi bizzat deniyorum. Eğer lezzetini beğendiysem sizlerle paylaşıyorum. Beğenmediğim yemeği asla buraya koymam arkadaşlar. Bana güvenebilirsiniz. Şimdi karideslerimi şöyle üç beş dakika kadar yağın içinde soteledim. Daha sonra içine yeteri miktarda tuzunu ekledim. Karideslerimiz pişerken eğer isterseniz içine tereyağınız yoksa sıvı yağ da ekleyebilirsiniz. Şimdi içine bir miktar baharat ekleyeceğim ben. Şöyle ne kadar eklediğimi de görmenizi istiyorum. Yarım tatlı kaşığı kadar kekiğim var. Onu ekliyorum. Bir tatlı kaşığı dolusu da pul biberim var arkadaşlar. Onu ekledim. Şimdi baharatlarımla şöyle yaklaşık bir dakika kadar daha karideslerimi karıştırıyorum. Daha sonra servis tabağımın içine alacağım. Eğer arzu ederseniz, karabiber severseniz içine karabiber de ekleyebilirsiniz. O da yakışacaktır eminim.
Evet, şimdi tavadan alıp servis tabağımın içine koyacağım karideslerimi. Evet arkadaşlar, karidesli yemeğimizin son hali bu şekilde. Rokayla ve limonla servis tabağımın içine aldım. Üzerine limon sıkarak yiyebilirsiniz. Limon gerçekten çok yakışıyor karidesin üzerine. Evet, benim bugünkü karides yemeğimin tarifi bu kadar arkadaşlar. Eğer sizler de benim gibi daha önce hiç karides yapıp yemediyseniz mutlaka yemenizi tavsiye ederim. Gerçekten lezzetli bir yemek oldu. Deneyecek olan tüm arkadaşlarıma şimdiden afiyet olsun diyorum. Kanalıma abone olmayı, zili açmayı ve paylaştığım videolarımı beğenmeyi lütfen unutmayın.